Diyor ben bir şey okudum diyor, bir mürşidi kamile bağlanmadan olmuyor. Ben de diyor size bağlanmak istiyorum. Beni bir evladın olarak kabul et. Ben diyor ama gavs olmak istiyorum. E tamam olursun, sen gavs olursun. Çünkü gavs bu yoldan çıkmış. Abdülkadir Geylani gavs'tır. Nereden gelmiş? Bu yoldan gelmiş. Gitmiş Ebu Said el-Mübarek Hazretlerine intisap etmiş. Onun söylediklerini yapmış. Gavs-ı Azam olmuş. Haydar Baba nereden gelmiş? Bu yoldan gelmiş. Gitmiş şeyhine bağlanmış. Şeyhin dediği virtleri çekmiş, tesbihatı yapmış. O da Gavs olmuş. Abdülkadir Geylani ayarında bir zat olmuş yani. Cemil Baba da öyle. Yani adab, erkan, usul olmadan vusul olmaz. Usulü vardır. Yani bir yola girdin mi onun kurallarına uyacaksın. Kurallarına uymazsan hiç girme. Boşuna kendini meşgul etme yani. Bir bakarsın böyle rüzgarda öndeki yaprak gibi bir oraya gider, bir oraya gider. Bir ışık gördü oraya koşar. Bir sakallı gördü, daha nurani birisi gördü, onun peşine koşar. Ya bu güzellik yarışması mı yapıyorlar burada? Tip mi olacak yani? Şeyhin özellikleri vardır. Şeyhin özellikleri simada değildir. Boyda posta değildir. Mürşidin özellikleri ameli salihdir, takvadadır, Allah rızasındadır. Yok ben bunu beğenmedim. E sen beğendiğini <laughs> öğrenim o zaman. Neyi beğenmedin sen? Bazıları diyor ben diyor tarikatı kabul etmiyorum. Kardeş neyi kabul etmiyorsun sen? La ilahe illallah söylemeyi nasıl kabul etmezsin sen? Zikir etmeyi, ibadet etmeyi, Allah'a kulluk yapmayı nasıl kabul etmezsin sen? Geçen birisiyle konuşuyoruz. Diyor tarikat İslamiyet'te var mı? Kur'an'da var mı? Resulullah zamanında var mı? E var tabi. Nasıl yok? Allahu Teala diyor estağfirullah söyle. Allah demiş estağfirullah söyle. Hz Muhammed günde 100 kere estağfirullah söylemiş. Allahu Teala bilse bismi rabbikel ala. Allah'ın ismini zikret. Ala olan ismini. Yüce olan ismini. Hazreti Peygamber secdeye vardığında Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala söylemiş. Sebbismi Rabbikel Azim ayetinmiş. Azim olan Allah'ın ismini zikret. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim rüküde söylemiş. Allah'ı çok çok zikret. Yatarken, otururken, kalkarken, yolda giderken zikrullah hiçbir şey engel değildir. Usulüne göre yaparsan olur. Ya bu bazı insanlar duyuyor bir şeyler. Hemen ben de böyle olayım. Böyle yok, böyle hiçbir şey de yok.
Terbiye olacak, manevi seyri sülükünü tamamlayacak, derslerini tamamlayacak. Ondan sonra hali hal olacak. Hali hal olacak, yolu da yol olacak. Ne günahlar var kalpte? Bir kere önce zahiri günahları terk edecek. İçkidir, kumardır, zinadır, yalandır, gıybettir. Da bunları temizlememiş adam. Daha bunları temizlememiş. Diyor ben içimdekilerini temizleyeceğim. Ya için lazım değil sana. İslamiyet önce zahire hükmeder. Zahiren bir kere dürüst ol, ahlaklı ol, erdemli ol, iyiliksever ol. Yalan söyleme, gıybet yapma, hırsızlık yapma, zina yapma. Elin, dilin, gözün, kulağın böyle kontrollü olsun. Ondan sonra o işleri bitirdikten sonra, zahir hükümler bittikten sonra bu sefer batın hükümler, kalbe ait hükümler. Riyadır, kendini beğenmektir, kibirdir, ucuptur. Böyle gözle görülmeyen günahlar var. Bir şey var orada ama seni etki ediyor, sana etki ediyor, gözle göremiyorsun. Haset mesela. Haseti gösterdi. Haseti, bunlar da haram olan şeylerdir. Bunları da temizlersin. Niyetini de düzlersin. Dümdüz direkt Allah'a bağlarsın niyetini. Allah için yaparsın. Ondan sonra sen Allah'a ulaşırsın. Bu zikir meclislerinde Gavs da birdir, derviş de birdir, sofi de birdir. En baştakiyle en sondaki hepsi birdir. Allahu Teala baştakinin hürmetine en sondakini de affeder. Verir feyzi, bereketi, rahmeti çoktur. Baba rahmetullahi aleyh derdi, o orduda bir asker olalım biz. Askeriyede er de vardır, çavuş da vardır, onbaşı da vardır, general de vardır. Ama general hepsi tabi askerler generalin evladı gibidir. O kadar sever evlatlarını. Bu da aynıdır. Zikre devam edersin. Mürşidin tavsiyelerini tutarsın. Allah'ın yolunda gidersin. Resulullah'ın sünnetine ittiba edersin. İşte sana tarikat, işte sana tasavvuf. Sımsıkı bağlanırsın. Şeriata, Kur'an'a sımsıkı bağlanırsın. Hazreti Peygamber'in sünnetine bağlanırsın. Büyük zatların yollarından gidersin. Yolun cennet yolu olur. El Fatiha.